Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın kaçıncı bölümüyle? Bir saniye. Durun, siz de izleyin. Durdurup da yapıyorum. Birazcık da siz de görün. Kaçıncı bölümü, kaçıncı videolarım. Beşinci bölümüyle devam Ay. Beşinci bölümüyle devam ediyoruz Minecraft'ta. Evet. En son bu ne lan? Ha. Ölmek üzereymişiz. Eve gelmişiz. Hiç zırhımız da yok. Ne kadar güzel. Bunlardan zırh yapalım. Kafalık. Aa, çok güçlü kafalıklı hissediyorum kendimi. Hayır, tabii ki de kafalık yapmayacağım ben. Kafalık yerine kılıç alayım. Ha, bir yumurtayı da alayım. Kılıcım, kılıcım, kılıcım. Kılıç! Woohoo! Woohoo! Yumurta! Woohoo! Woohoo! Ha! Yoksa Aa, ben oyunun kreatifine baktım. Bir sürü hayvan. Aha. Dürürürü. Çişt, çişt. İki kişi birleşiyorlar. Dürürürü. Çişt, çişt. Dürürürü. Çişt. Vay Creeper, ne haber? Çoğu örümcek. Creeper. Vay. Vay Creeper. Vay lanet olası Creeper. Ağzını burnunu kırdığımın Creeper'ı. Sadece şey yap. Suda neden patladın be abicim? Al işte iki tanecik kalmış. İki taneyle ben ne yapayım? Al yine 3 level olduk ya. Oyuna başladığımızdan beri 3 leveliz. Değil mi lan koyun? Geri zekalı. Woohoo! Woohoo! Evet, sonra map de indireceğim. Böyle şey yapacağız. Parkur yapacağız sizinle. Hem de survival'la yapacağım. Böyle zombilerden de kaçacağım. Düşersem düştüm. Diyelim bir canım kaldı. Ölmedim. Ama bilin ki ölseymişim daha iyi olacak. <gasps> İnek. İneğin içindeki etten sonra şeyinden sonra zırh yapılıyor. Neyse. Siz anladınız. Anlamadınız da neyse. Lan ne topuk yapıyorsun? Aa, bir tane var. Woohoo!
Selamun aleyküm. Bir de sonra sizinle böyle şey yaparız. Güzel bir map açarız ilk baş. <gasps> İnek. Her yer inek kaynıyor. Woohoo! Tavuk. Tavuk, çok mutluyum. Lanet olsun sana. Sen GTA 5'te beni öldürmeme neden olmuş. <laughs> Şimdi ben seni öldüreceğim. Minecraft'ta daha güçlü olan benim. GTA 5'te zor ortaya çıkıyordun. Aslında orada çiftliği var ama neyse. Çok mutluyum. Neden en son diktiğim ağaç büyümedi? Büyüyor, sana büyü yapacağım. Oh. Takmayın mesaj seslerini. Oh. Büyü yapıyorum şu anda. Büyü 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 büyü. Olmuyor. Bunları he, köpük var ya, köpük. Köpek bunları büyütüyordu. Ama güneş olması mı gerekiyordu? Islak olması mı bilmiyorum. Şimdi boş boşuna koyun. Beni iyi dinle. Aslında senin koyun olmadığını hatırlıyorsun değil mi? Hani seni insan... Bak bak. Bak hiç beni ajanken de beni dinlemezdin. Şimdi seni koyunların arasına sızdık. Koyunların tüylerini yiyorsun. Sonra seni öldüreceğim. Daha çok tüy çıkacak. Tamam mı sende? Anladın mı? Ha tamam. Boy kafa böyle yaptı. Böyle yaptı. Tamam. 4 tane bulduk. Ay çok tatlı. Ay yerim ben seni. Ağzını burnunu kırdığımız sala. Eve koş. Eve koş, akşam oluyor. Öyle öleceğiz. Gerizekalı gibi sesler çıkarıyorum. Uhu, gerizekalı olmayı seviyorum. Neyse şuraya yumurta. Hayır. Hayır. Çıkmadı. <laughs> Hayır. Lanet olsun. <laughs> Neyse çok abartmayalım. <laughs> Şimdi tabletin mikrofonu nerede olduğunu sezdim. Şuralarda. Şu an yapınca onlarca üfleme sesi geldiğini biliyorum. Çünkü üfledim. <laughs> Şimdi koyunlar nelerden hoşlanır? Yorumlara yazın lütfen. Koyunları çekeceğim. Yok koyunlar değil. İnek inek. İnekten çünkü en şeyli inek. En böyle aralarında bence en yönlü, en böyle çeşitliliği olan inek. Çünkü inekten hem zırh yapılıyor hem de onun etleri var. Etleri var. Onu etleri var. Etle sıç. Etle sıç. Etleri giy ve sonra tuvalete git. Etle sıç. Etle sıç. Bakın etle sıçayım mı?
Abi ben tuvalet yapacağım. Hem de aynı tuvalet olacak biliyor musunuz? Ay yavruları var. Yavruları alan anneleri hiç sevmem. Neden yavrum var? Ha, ben çok güçlüyüm. Domuz. Senin neden domuzluğun var? Ha. Bu arada çiftlik yapacağım ama çiftlikte hepsini sürekli öldüreceğim. Bak domuz bana fake atıyor ya. Lan adam mı oldun bana fake atın? Ha? Ha? Hu? Bir de şu şey kapısı, çit kapısı nasıl yapılıyor onu bana söyleyin. <gasps> Tavuk. Du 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 du. Çit çit. Woohoo! Artık bütün güç, bütün güç benim. Muh vah vah vah. Vah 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 vah. Buranın üstüne çıkabilirim belki. Kapıya bak Allah aşkına ya. İçsem düşecek gibi ha. Du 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 du. Çşt, çşt. Du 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 du. Çşt, çşt. Doing doing. Ya gerizekalı mısın sen? Senin hayatını kurtardım. Ve senin hayatını öldürdüm. Hayat öldürmek çok gereksiz bir kelime. Woohoo! Çok mutluyum. Neden bu kadar enerjik olduğumu soracaksınız. Gün boyu evdeydim. <laughs> Çok mutluyum. Koş! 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 Koşmuyor bu gerizekalı. Bunu beslememiz gerekiyor. Ama çiftlik yapmamız lazım. Et sever misiniz et? Yok bunlar otlaklar. Buğday seviyor mu? Buğday. Yersin içinde bir sürekli. Ha. Ne yapmam gerektiğini biliyorum. Ben gerizekalı olmuşum ya resmen. Biraz köpük. Bakın. Şimdi bir çiftlik yapacağız. Dün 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 dün. Dün dün dün. Dün dün dün. Dün dün dün. Da na na na. Aa elim. Aa. Bir şey yok, şaka yaptım. Şaka yapmadım da neyse. Elimi size gösterirsem kusarsınız. Çünkü ameliyat oldum ben elimden. Çok pisliyim. <laughs> Neden ben bu kadar değişeyim? Bana söyleyin lütfen. <laughs> Buraya, buraya, buraya. Şimdi ne keşfettim biliyor musunuz? Aslında keşfetmedim, öğrendim. Herkes ne yapar biliyor musunuz? Aa, ben şeyi almayı unuttum. Kaldım burada, çıkartın beni. Şaka yaptım. <laughs> Şuraya kıralım. Hiç buranın böyle olmasına gerek yok. Kapı alalım bir tane. Bir tane kapı alalım. Sonra bundan. Yer biçme makinesi nerede? Neyse. Elimizle yer biçebiliriz. Şimdi bunu alalım. Ha, doğru. Ne doğru lan? Sus lan sen. Her gün konuşup konuşup duruyorsun gökten. Ben aslında bir osurum ve konuşmayı öğrendim. <laughs> Geri zekalı ya. Sarah yeminle geri zekalı bir çocuk ya. Öf. Biz şimdi kova mı yapacağız? Ha, oraya su taşımanın bir yolu var. Şimdi buradan kazacağız, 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 kazacağız. Kaçak, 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 koç. Oo, ya şimdi tekrar mı dolanacağız? Ha, dolanmaya hiç gerek yok aslında. Diri. Kürek almamız lazımmış. Lanet olsun kum sana. Woohoo! Ne kadar eğlenceli. Woohoo! Woohoo! Lanet olsun. Kürek. Kürek. Ben kapı aldım ama kapıyı koymayı unuttum. Kuay, neyse. Kürek. Kürek yapmayı unutmuşuz. Ah! Neyse. Artık küreksiz devam ediyoruz. Dırırı. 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 Hiçbir şey yoktu. Dırırı. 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 Sola sola. Woohoo! Ne kadar da şiddetli. Vaa! Bir alamet geldi. Woo!
Vay be, bir şey için ne kadar uğraşıyoruz. Buraya kadar su geldi. Ama nasıl daha çok su yapacağız? Şuradan bir de gidelim. Ama böyle şuraya tekrar öf, uğraşacak mıyım ben? One house later. Kakası genç. Oha! Piçovoki. Hua. Hua. Hiçbir işe yaramadı bu. Ay biz çok salağız ya. Şey gibi oldu lan. Bir şey bile başaramadık ya.
Lanet olsun ya. Evet, şuradan şöyle yapalım. Şimdi işte canavar yok ha. Durun bekleyin. Bir şey deneyeceğim. Demirimiz de yok ki. Of. Neden ben uğraşıyorum ya?
Neden uğraşıyoruz ki harbi ya? Neyse. Uf, ne kadar uzun sürdü bu. Evet. Çok sıkıcı oldu videomuz. Neyse. Lanet olsun.